Aha.
Evet. Bu Londra avcılarından elinde ördek vurdu.
Ben bunu,
Geliyor.
ben size atayım bunu, siz alın gidin.
Yetiştiremem, yetiştiremem.
Oraya yetişmez mi?
Yetişmez, uçar kanatlı ya, dar bir yerden at. İleriden bir yerden.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor gözüküyor.
Lan havadan vurmuşum lan. Saçma vallahi beyinden girmiş be.
Dur ha.
Ha.
Kanatlarını öyle topar.
Kaçırıya gideceksin?
Ha gel. Yok bu tarafa geçeceğim, o da ben o tarafa geri
Sen şurada.
Öyle mi bacanak?
geçeceğim. Vazgeçtim.
Kırmızıya bastın mı? Bastım.
Bağırsak geliyor mu?
Yok ya.
Görmedin değil mi?
Evet, Mehmet dayısı kayağa bindi.
Yok ya, bırakın onu işi.
Hı?
Bağırsak gelmez, bırakın onu.
Bağırsak gelmez ya, ben dedim size. Oraya giden orada vuralım dedim.
Bağırtak gelse vıcır vıcır öter ya. Saat 6 dedim öter bağırtak. 9'a kadar öter.
Şimdi kaç saat?
8, 11, 12 geçiyor.
Bağırsak indiye olması lazım.
İnmesi lazım.
Osman aradı varmış zaten orada.
Bunları çek lan.
Boş ver ya, nereye gideceksin ya, bağırsak yok, boş ver, gidelim evimize ya.
Vardır lan, vardır.
Ya getirin de ben geçeyim ben.
9'a kadar gelir.
Bak.
Geçsin adamlar.
Ama Mahmut Ağa biz oraya geldik vururduk öbürünü de.
Ördeğe gitseniz ördek olur ama başka bağırtlak işi yok ya. Tamam yeter, o avcılık yeter. Değil mi? Bacanak bak hele.
Karar verin. Geçeceksiniz mi geleceksiniz mi?
Bacanak. Eski avcılardan avcı kalmadı.
Kararımız ben.
Hep öldü. Bir sen mi kaldın bir ben kaldım ha.
Ulan gelin ya, boş ver madem.
Ötekinler hep boş. Yok yok.
Hacı Bilal.
Yunus gel gel.
Asas avcı bu lan.
He?
Asas avcı bu.
Yunus.
Bu da kaldı işte. Bu burada olduğuna ya, burada olmadığına yaşıyor.
Gel yeğenim gel.
Kıbrıs'a gitti, orada durduğuna. Vallahi Kıbrıs.
Biz onu var ya. Biz geçelim buradan o tarafa.
Ha siz geçin işte siz. Boş ver gerisini. Şimdi bir de soyunmaya gideceğiz.
Şimdi soyunup da götümüzü soğuk suya vurmayalım.
Sığırcık vuralım hadi gel. Aha sığırcık var bak, vuracaksanız o sığırcıklar yeter.
Yazık sığırcıklara ya.
Ben alaya bir tane.
Bu sığırcıklar.
Alaya da sen vuracağın bir tane.
Hiç.
<laughs> Bizim Dezoğlu geldi şeyden biliyor musun Maraş'tan.
Önemli olan bir tane.
Ulan bir sığırcık sürüsü geliyor. Dedi dökülene bak dökülene dedi sen iki çat çat şimdi salladı. Hiçbir şey yok. Ben dedim lan helal olsun o saçmalar değdirmeden nasıl geçirdin arasında.
Zaten avcılık o ya diye. <laughs>
Sen bunlara niye uyarsın komiserim ya?
Ya oğundan elimizle yakaladık 5 kilo.
Biz onlardan önce geldik.
Vuralım abi.
<laughs> Sabah körü.
O senin ufak. Burada zor tutulur. Burada da tutulur, derin olsun. Bu taraf bu mahvediyor ya, elim ayağımı yedi. Hakiki balıkçı bu işte.
Evet. Tekne karşıya gidiyor. Karşıdaki adamları almaya.
İnsanlar gelme yani buranın avını kurt gibi işte alıyor ya. Yerlinin avcı balığını yer.
Dayın al, balık var mı? Nerede? Yok mu? Arkadaş burada çok deli balık vardı ya.
Tamam işte Yunus öyle tut ki görsün adam.
Avcısınız, bohçacı mısınız?
Bunlar işte bunlar. Bunlar bulduğunu topluyor ya.
Öyle mi?
Av da yok ki, eski av nerede?
Gene bilen vallahi iyi denk geldi de o.
Bir ördeğin hızını aldık. Ama öbür ördeği de alırdık vallahi. Gidelim.
Gezmenizde fayda var ya.
Tabii
Ama spor oluyor biliyor musun? Biz
Tutun elinden elinden. Yunus. Evet. Ördek yanımıza kadar geldi.
İkisini de ben vurdum.
Bak, keselim onu bile.
Ver ver. Neyle keseceksin? Canlı değil ki.
Canlı değil ki, öldü ya.
Angıt gazına bakın, angıt gazına bakın.
Kafasına nasıl?
Hani av olmazdı daha, aha.
Hani? Ha, geliyor bak.
Ha vallahi angut gazı
Angıt gazı.
Hani lan?
geliyor lan.
Üstünüze gelebilir lan. Aha geliyor zaten.
Oturun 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 oturun.
Geliyor bak. Aha bak bak. Aha.
Geliyor geliyor da çok
Tam üst, yenge, oturun oturun kaybolun.
Hiç ses yapma, hiç ses.
Ben indiririm. Hepiniz balığı
Ya ne yalanı çıkıyor lan bunu?
Tabii o belli galiba.
Böyle daha kolay olur ya.
Sen ucunu kaldırdın mı yok.
Dayağı yok, yukarı çıkıp çekiyor.
Yo.
Yok ama arkasını kalktı.
Ucunu dayayıp tak.
He kalk.
Anladım gidiyor.
Tabii.
Gelmez. OSMAN hiç çıkmadı mı balık?
Yok lan.
Çıkmadı lan burada.
Vay lan angıt gazını bilen.
Ne gitti lan bunlar?
Hayır.
Mermiyi alın onu. Sıkacak mısın?
O sıkacakmış bir.
Sıkacak. Kan diyecek. Kamera sesini de alacak.
Hangi?
Ha.
Bizim oradakiler çok akıllıdır, sıkıp sıkmadı bilir.
Sıktığında şey olacak. Sıkma ya, sıkar gibi et, geç ya.
Şu şeye yap. Sık sık lan ana.
Naylona sık, naylona.
Sıkınca belli olmaz ki.
Çok yaşar mı?
Lan sesi...
Sesini duyar kameraya.
<laughs> Amcaoğlu şunu at da şunu da verip
Kırmızıya bastın mı?
Bastım Ali. Çekim başladı Ali.
Bu kameranın amca o.
Dur. Ha.
Yok bir şeyler kamerayı arabaya koyarız ya.
Evet.
Araba var ya.
He doğru arabada.
Önce arabayı aldım da sen oraya koy.
Arkadaş şu an için bir ava nişan alıyor sanıyorum. Ha, emniyeti ileri kalktır Ali. Ha. Şu an için nişan alıyor arkadaş. Herhalde bir şey gördüm, ona sıkacak. Etme lan, sıktı vallahi ya. Dur namluyu, ördek mi?
Ördek ördek.
Bu suyun içine girdi, çek çek.
Ha ha ha. Ulan sanıyorum neydi o?
Ördeğiydi.
Yapma ya. O çıkmaz, o batmış batmış.
Suyun içine girdi, o çıkmaz mı? Bir şey değil, önemli değil.
Neyse.
Balık yesin.
Neyse.
Gel bıçak.
Bıçak getireceğim ama keseceğim.
Kes de günah.
Tut tut bacağından bir daha bak kırmızıya basmamışsın lan öyle çekiyor sanıyor.
Hadi ya.
Vallahi.
Evet, bunu da ben vurdum. Vurdum ama ölmemiş.
Ha. Yazık lan yazık.
Dayı.
Tamam.
Ne?
Bak daha hala balık duruyor mu? Nasıl?
Evet.
Daha yememişlermiş. Seni bekleyenlermiş.
Yazık var ya.
Getir kameranın kafasına.
Tamam tamam.
Vallahi yazık lan, günah olur. Bir an önce kesin, can çekmesin ya.
Evet keselim bak kesiyoruz.
Keselim. Ali bitti bu.
Çek çek çek. Keserken de bak.
Besmele çek.
Tut lan Ali.
Ali elini çek.
Bu da cellat yonuz de yani oraya şey yaparken.
Evet.
Sal geçsin gari onun canı.
Bu da ölmüş hali.
Kestiniz mi lan? Ulan ne onu öte keseydin?
Neye baktın hani?
Hep kesin onları, hep kesin.
Hep kesin, ödeğe de kesin.
Bıçağı bulamadık yani.
Ha aldım ya ben bıçağı.
Bıçak var bıçak.
Daha şunun götünden tutsun.
Ha orada mı?
Vallahi sığırcıklar da yani yabana atılacak bir şey değil yani.
Ama şey bitiyor diyor.
Bitsin bitsin.
İyiydi.
Tut dayı.
Sonuna kadar.
Yonuz almış bıçağı alacak.
Bıçak aldım ben ya.
Gelin ulan gelin.
O kadar.
Olunca geliriz biz böyle.
Valla.
Ne pişiyor?
Yağlı yapana diyor. Balık balık kuzum balık.
Evet, balık.
Ha, balık pişiyor.
Burası Adakasım köyü. İncile teyzemin evi.
Teyzem niye öyle pişiyor?
Evet, bu böyle. Mutfak burası. Gelin kalmadı galiba.
Gelin gelin bile evin gelini de gelin koca karı.
<laughs> Evet, gelin de bu, kaynana da bu.
<laughs> Gelin de bu koca karı da bu kaynana hepsi bu. Bura örtülük.
Evet. Burası yorganları koydukları yer. Ondan sonra burası televizyon odası.
Bıçağına ayrı oda.
Burası işte oda. İşte burası böyle bir oda. Burası da böyle bir oda. Teyzemin Adakasım'daki.
Bir toplası olmaz mı? Ama teyzem buradan göçecekti.
Evet, teyzem buradan göçecek, Antalya'ya gidecek.
Yo yo Honam'a gidecek. Ne var Antalya'da? Antalya.
Ama kim bilecek Antalya'ya gitmediğini, Antalya'da gitsin.
Antalya. O karıya muhtaç olmayayım diye almış onu.
Karıya muhtaç olmamak için sırtını kaşıyacak şey.
Sırtımı kaşıyacaksın diye, karıya muhtaç olmayayım diye almış onu.
Allah Allah.
Vallahi çok güzel. Kaşı gidişiyorsa elinde arkam gidişiyorsa sok o hemen ha bak bu eli var.
Ne diyor karıya muhtaç ol? <laughs>
Hemen kardan değil kaşıyor vallahi. Emrine riayet ediyor. Döktük müydü? Sen döktük diye havaya döktük herhalde değil mi?
Ben havaya gitti ya.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.